Denizli'de çalışma arkadaşlarıyla tartışan adam telefonları, cüzdanları alıp şirket aracıyla birlikte kayıplara karıştı. Otomobil 250 kilometre uzakta Antalya'da park halinde bulundu. Anahtarı kontağın üzerinde, cüzdan ve telefonlar da içindeydi.
Aracımız Denizli Çivril'de şantiyemizden çalındı. Sabaha karşı saat 6 sularında çalındı.
Denizli'den kaçırılan araç 250 kilometre uzakta Antalya'da park halinde bulundu.
Biz de ekiplere direkt ihbarda bulunduk ve ekipler de bize Antalya'da olduğunu söylediler aracın.
Çivril'de iş arkadaşları arasındaki tartışmanın sonu hırsızlığa vardı.
Çalışanlarımızdan bir tanesi aralarında üstüme çıkıyor. Araçları, telefonlarını, cüzdanları şantiyeden topluyor, götürüyor.
Mağdurlar polise başvurdu. Plaka takip sisteminden aracın 250 kilometre uzakta Kepez'de olduğu belirlendi.
Bize söylediler, aracı dediler buraya bırakmışlar. Anahtarı üstünde, telefon içinde, cüzdan içinde. Bırakıp kaçmış arabayı buradan.
Polis parmak izi aldıktan sonra aracı ve içindekileri sahiplerine teslim etti. Zanlı da kısa sürede yakalandı.